Merhaba. Evet, üst başlığımız must ama sonuna bir şey daha getireceğiz. Az bekleyin. Must. Meli malı. Yani bir fiil geldiğinde I must eat, yemeliyim. I must sit, oturmalıyım. I must read, okumalıyım diyoruz. Yani İngilizce karşılığı bunun modal. Kendi başıma bir anlamı yok. Yanında bir fiille kullanılıyor. Gereklilik belirtiyor. Şimdi bir tane daha bir must var. Bu da isim. Nedir bu? Must bir hyphen, bir çizgi see. Yani must see, görülmesi gereken yer anlamında. Hadi gelin yanına koyalım. Must see place, görülmesi gereken yer. Must see country, görülmesi gereken ülke. Must see movie, görülmesi gereken bir film diyebiliriz. Cümlelerimizi kuralım mı? Ephesus is a must see place in İzmir. Efes, İzmir'de görülmesi gereken bir yerdir. Poland is a must see country. I love Poland very much.
It is a must own, must see.
The Mad and the Professor is a must-see film. It's about the history of Oxford Dictionary. You must watch it.